Block City Wars'un yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere yeni saklanma yerimi göstereceğim. Hemen silahımızı elimize alalım. Gizli bir geçit var. Onu göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok gizli bir geçit gerçekten. Bakın, stadyum, yeni stadyum. Burayı değiştirmişler. Arkadaşlar, hemen gidelim yeni yeni yerimize. Neyse, ben videoyu durdurayım. Az önce videoyu durduracağım diye kapatmışım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim gizli yerime. Bu sadece oyunu güncelleyenler için söylüyorum. Hmm, burayı, burada beni kimse bulamıyor arkadaşlar gerçekten. Ben herkes yani birkaç gün önce keşfettim. Yeni buldum zaten. Neredeydi lan o yer? Oyun. Aha, burada. Hop. Hiçbir şey göremiyorum zaten. Hop. Jetpack. Jetpack. Aldık. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hop. Tamam. Bir dakika verir misiniz bana? Evet. Ee, şimdi daha rahat görebiliyorum. Hop, araba B M W'mizin üstüne düştük. Ve artık gidebiliriz arkadaşlar. Siz de oyunu güncellediyseniz, Block City Wars'unuz varsa ve güncellediyseniz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Android'de çok uzun sürüyor arkadaşlar. Yani bir gece bekledim oyunu. Bugün de bugün yüklenmiş. Hemen alalım her şeyi falan. iki yüz elli beş otuz daha kaç eder? Siz hesap edin bakalım. Uçuyoruz bebeğim. Huhuhu. Arkadaşlar, dünya rekoru kıralım mı sizinle? Hadi kıralım arkadaşlar. Ben o yeri ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, dünya rekoru kırmamıza sadece beş, dört, üç, iki, bir. Uhu! Ve sonunda başardım arkadaşlar. Araba ters döndü. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like butonuna basmayı unutmayın ve hoşçakalın. İyi düşüyoruz. Bastı.